Kaç tane var?
Devam ediyordu koltuğun hali. Aynen. Onu yatırdı.
Değil mi?
Teşekkür ederim.
Abi oradan
Anne.
Telefona karşı abi oradan alabilir.
Diyorsun ya, o yüzden.
Az bir dakika alın.
Hı hı, tamam.
Ha, bak, aç şimdi.
Böyle aşkım. İşte böyle şey yapayım.
Değil mi? Aynen.
Devlet Hastanesi Çocuk Acil Servisimize dün 8 tane deli patpat otu zehirlenmesiyle hastamız başvurdu. Deli patpat otu ülkemizin özellikle Doğu Anadolu bölgesinde sıkça görülen, özellikle Kars, Ardahan, Erzurum, Van, Erzincan gibi bölgelerde sıkça gördüğümüz endemik bir bitki türü. Bu bitki tüketildikten sonra hastalarımızda bazı zehirlenme bulguları olabilmekte. Bunlar vücutta sıcaklık, ağız kuruluğu, ciltte kuruluk, onun dışında halüsinasyon görme, nöbet geçirme, taşikardi, kalp ritim bozuklukları gibi bulgular olabilmekte. Bizim de başvuran hastalarımızın 3 tanesinde halüsinasyon görme yakınmaları oldu. Bir tane hastamızda nöbet geçirme semptomları olduğu için çocuk servisimize yatırarak takibi aldık. Bu bitkinin etkilerine karşı çocuklarımız özellikle bu ilkbahar dönemlerinde dışarıda bu bitkileri tüketmelerine karşı dikkatli olmalarını ailelerimizi uyarıyoruz bu konuda.
Dün akşam bizim çocuğu bitki yemişler, haberimiz yoktu. Çocuklar hastaneye geldi. Sağ olsun bizim yetkili arkadaşlarımız güzel ilgilendi. Şu an durumu iyidir. Sağ olun, var olun.